Çorum Oğuzlar'dan Oğuzlar Cevizi Bahçemize selam ve sevgiler. Bu Oğuzlar da Sarıkaya cevizimiz. Görüldüğü gibi bir yandan meyveler üzerinde, bir yandan da hala erkek çiçekler kendini göstermeye devam ediyor. Bunlar erkek çiçek, merak eden arkadaşlar, parmağım ucundaki hep bunlar erkek çiçek. Yani tozlayıcı. Görüldüğü gibi bir yandan devam. Bakın şimdi şurada hala meyveler çıkacak. Şimdi şunlar meyveler, sonra tozlaşanlar, bu gözlerinde hala meyveler çıkacak yeni. Maşallah maşallah. Şöyle sizlere erkek çiçekleri gösterelim yine. Kalibre bunun çok güzel. 32 kalibre, 34 kalibre geliyor. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde aşı, budama, bahçe kurumu ve teknik destek hizmeti veriyoruz arkadaşlar. Ayrıca her türlü aşı ve budama malzemeleri satışı yapmaktayız. Telefon numaram 0538 518 32 86, 0530 954 32 86. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.